İnsan olarak yaratılmış olmak sebebiyle Allah-u Teala'ya sonsuz hamd eder, sonsuz şükreder ve Yüce Rabbimize bizi bir defa daha Allah'ın zikir sohbetini yapmak için bir araya getirdiği için tekrar hamd ve şükrederiz. Allah-u Teala'nın yarattığı mahlukat arasında en yüksek seviyeli olanı muhakkak ki insandır. Hem dünyada Allah'ın yarattıklarının içinde en üstünü, hem de kainatta Allah'ın yarattıklarının içinde en üstünü insandır. Allah Teala Câsiye Suresinin 13. ayet-i kerimesinde diyor ki: وَسَحَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْهُ. Odur ki o Yüce Allah'tır ki bütün göklerde ve bütün arzlarda yarattığı her şeyi katından insanın emrine musahhar kıldı diyor. Demek ki bütün kainatı, kainatta yarattığı canlı veya cansız her şeyi Allah insan için yaratmış ve insanın emrine vermiş. Anlaşılıyor ki bütün kainatta Allah'ın en üst seviyede yarattığı mahluk insandır. İşte bu insanı Allah-u Teala'nın en çok sevdiğini biliyoruz. Allah en çok insanı seviyor. Ve Allah-u Teala en çok sevdiği bu mahluku için sadece bir tek şey istiyor. İnsan adı verilen bu mahlukunun mutlu olmasını, huzur içinde yaşamasını. Yani Allah-u Teala insanlardan ne istiyor diye bir sual söz konusu edilmişse bu sualin cevabı Allah insanların sadece mutluluğunu istiyor şeklindedir. Bu mutluluğu Allah-u Teala iki etapta dizayn etmiş. Birinci etapta ahiret saadeti var. Önce ahiret saadetine insanlar ulaşıyor. İkinci etapta dünya saadeti var. Sonra da ahiret saadetiyle birlikte bir dünya saadeti söz konusu oluyor. İşte Allah-u Teala'nın ezelde bize verdirdiği yeminleri yerine getirdiğimiz takdirde bizim için ahiret saadetinin tahakkuk ettiğini görüyoruz. Ezelde Allah-u Teala bizlere fizik vücudumuz için şeytana kul olmaktan kurtulup Allah'a kul olma ahdi verdirmiş ve bunu üzerimize farz kılmış. Nefsimiz için tezkiye olma, yani bünyesinde mevcut olan negatif faktörleri terbiye etme yeminini verdirmiş. Bunu da üzerimize farz kılmış. Sonra Ruhumuz için fizik vücudumuz ölmeden Allah'a ulaşma misakı verdirmiş, bunu da üzerimize farz kılmış. Diyor ki her kim bu farzları yerine getirirse o kişinin kıyametten sonra makamı cennettir. Demek ki Allah'a üç cesedimiz için verdiğimiz yeminleri yerine getirebilirsek Allah Teala bizlere cennetini ihsan ediyor. İşte Fecr suresinin 27, 28, 29 ve 30. ayet-i kerimeleri Allah Teala onu söylüyor. Ya eyyetühen nefsül mutmainnetü irci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Diyor ki ey mutmain olan nefs, Allah'tan razı ol, Allah'ın rızasını kazan. Yani tezkiye ol. Ruha sesleniyor. İrci'i ila rabbiki. Ruh diyor sen de Rabbine ulaş. Fizik güce sesleniyor. Fedhuli fi ibadi. O zaman sen de kullarımın arasına gir. Böylece her üç cesette kendine ait olan yemini yerine getirmiş oluyor. Bu yeminlerin sonucu ise kişinin cennete gitmesi. Çünkü böyle yapan kişiler için sonucu bildiriyor Allah Teala 30. ayet-i kerimesinde. Ve tuli cenneti ve cennetime gir. Demek ki her kim Allah Teala ve tekadesatlarına karşı bu istikamette bir gayretin içinde olursa, bunları yerine getirirse Allah'a verdiği yeminleri, o kişinin kıyametten sonraki yeri cennet oluyor. Sonra Allah Teala bize verdiği emanetlerin yeminler muktezasını yerine getirmesini yetersiz buluyor. Bunun daha ötesinde dünya mutluluğundan isteyen insanlar da var mı diyor aranızda, varsa onlara da diyor emir veriyorum ki onları diyor onlara verdiğimiz emanetleri teslim etsinler bize. Ve böylece sırasıyla ruhumuzu, fizik vücudumuzu ve nefsimizi Allah'a teslim ediyoruz. Bu teslim tamamlanınca dünya saadeti de başlıyor. Bir sonsuz dünya saadetinde de oluyor. İşte insanoğlunun bu dünya saadetine ulaşmasını engelleyen, ahiret saadetine ulaşmasını engelleyen tek faktör o insanın nefsidir. Nefs her fırsatta insanı huzursuz etmek için sebepler vücuda getirir. Neden öyle? Çünkü şeytan nefse etki etmek, nefse fücur adı verilen bir ilhamda bulunmak yetkisine sahiptir. Ve şeytanın bize ulaştırdığı bu negatif telkinlerle nefsimiz harekete geçer ve nefsimizin afetleri harekete geçtiği anda da biz huzursuz olmaya başlarız. Bir insanı dünya üzerinde huzursuz edebilen bir tek faktör vardır, nefsi. Olaylar önemli değildir. Olayların bizim üzerimizde vücuda getirdiği tesir önemlidir.
Basit bir misal verelim. Gecenin saat 3'ünde hiç kimsenin geçmediği kapkaranlık bir yerde, mesela New York'un Harlem'inde birisi elinde tabancayla bekliyor. Köşe başına dönen kişinin göğsüne tabancayı dayıyor. 3 kişiye bunu yapıyor. Aynı saatte, aynı mekanda başka başka 3 tane insan. Birisi korkudan ölüyor. İkincisi kaçıyor. Üçüncüsü ise diyor ki kader Allah'ın emridir. Eğer sen beni öldürmeyi biliyorsan buyur öldür. <coughs> Aynı olayın, aynı saatte ve aynı mekanda vücuda gelen aynı olayın üç insanda üç değişik tesir vücuda getirdiğini görüyoruz. İşte önemli olan bu tesirdir. Olaylar değil, olayların tesiri. İnsanoğluna negatif tesirleri yaşatan, onu huzursuz eden, sıkıntıya sokan şey hep nefsindeki afetlerdir. İblis daha başlangıçta Adem Aleyhisselam yaratıldığı zaman onun önünde secde etmiyor ve Allah Teala'dan kendisini kıyamete kadar yaşatmasını istiyor. Çünkü Allah Teala diyor ki secde etmeyeceğimse seni cehennemde sonsuza kadar cezalandıracağım. İblis de diyor ki ya Rabbi bana kıyamet gününe kadar izin ver. Madem ki beni bu insan yüzünden cezalandırıyorsun, öyleyse ben bu insanları hep idlalle bırakmaya çalışayım. Eğer bana kıyamet gününe kadar izin verirsen onların çoğunu kıyamet günü sana şükreder bulmayacaksın. Ve şeytan kendisine verilen yetkiyi kıyamete kadar kullanacaktır. Nedir o yetki? Nefsimize fücurlarıyla tesir ederek bizi huzursuz etmek, sıkıntıya sokmak, vesvese vermek, Allah'ın güzelliklerinden bizi ayırmaya çalışmak, zikrimize mani olmak, ibadetimize mani olmak. İblisin bütün gayreti bu istikamettedir. Ve Allah'ın değişmez kanunları vardır. Eğer siz derecat kazanacak bir iş yaparsanız, bir fiilde bulunursanız, bu bir hayırdır. Derecat kazandıran size her şey hayırdır. Bu hayrın hemen arkasından şeytan bir negatif faktör devreye sokar. Bu kısa sürelidir. Ama ondan sonra uzun süreli Allah'ın kalıcı unsuru gelir kalbinize ulaşır ve kalbinize yerleşir. İşte bu kalbinize yerleşen şey, eğer bir hayır işlediyseniz sizi huzura götüren bir sistemdir. Kalbinize huzur dolar. Eğer bir günah işlediyseniz, derecat kaybedici bir olay vücuda getirdiyseniz, şerse yaptığınız şey, o zaman kalbinize ilk gelen şey sizi böyle rahatlatan, ferahlatan bir şeydir. Şeytanın telkini. Ama arkasından kalıcı olan asıl gelir ki o sizi bir süre, uzun bir süre huzursuz bırakacaktır.
Öyleyse her işlediğiniz fiille kalbinize Allah-u Teala'nın ulaştırdığı ilham doğru orantılıdır. Her işlediğiniz fiille şeytanın kalbinize ulaştırdığı ilham ters orantılıdır. Yani hayırsa söz konusu olan şey şeytan size hüzün verecektir kısa bir süre. Eğer işlediğiniz şey şerse bu sefer de ferahlık verecektir kısa bir süre. Allah'ın verdiği ise yaptığınızda doğru orantılıdır. Hayırsa huzur verir, şerse sıkıntı verir ama kalıcıdır.